Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in cam yüzeyli olan, daha önceden üretimleri olan 651 serilerinde şu anda yeni gelen 651'in serilerinde üst kısmındaki metalleri bütün olan ürünleri geldi arkadaşlar. Hatta şöyle eski olan ürünü ben göstereyim özellikle. Şöyle bakabiliriz. Şimdi daha önceki olan eski ürünlerinde bunlar direkt parça parça şeklinde yapılıyordu arkadaşlar. Şu anda yeni olan üründe ise bunun üst kısmındaki parça metallerini tek düzeyli olarak yapmışlar arkadaşlar. Tabi ürünümüz 651 serilerinde beyaz rengi, siyah rengi ve gri renginde üretimleri olan bir ürün arkadaşlar. Gaz tipi olarak baktığımız zaman istediğiniz zaman LPG'li olarak veya istediğiniz zaman doğal gazlı olarak kullanım imkanlarına kadar da mevcut olan bir üründür. Göz tipi sayısı olarak baktığımız zaman ise 4 gözlü olan bir üründür. Gaz emniyeti özellikleri taşmalarda ve sönmelerde kendini kapama özelliklerine kadar da mevcut olan bir ürün. Kahve beki adaptörüne baktığımız zaman ise siyah emayeden üretilmiş, bek şapkaları ise düz parlaktan üretilmiş bir üründür. Ve ocak direkt zaten cam yüzeyli bir ürün arkadaşlar. Şimdi tabii bunda farklı olarak özellikleri var. Diğer özelliklerine baktığımız zaman kontrol tipleri ise düğmeden yapılıyor arkadaşlar. Şu şekilde direkt zaten bastırarak, özellikle zaten kademe özellikli. Şimdi bunda zaten şu şekilde baktığımız zaman kademe ayarlama özellikleri burada direkt gösterebiliyor. Şimdi güçlerine baktığımız zaman bu gözümüz 2.9 kW gücüne geliyor arkadaşlar. Arka beklerdeki ise 1.75 kW'ya geliyor. 1.75 kW'ya geliyor. Ön küçük kahve bekimiz ise 1 kW'ya geliyor arkadaşlar. Tabi bunda ocak gözü direkt için sıcaklık ayarlama kademe özelliği yapmışlar. Özellikle bakın bunun baktığımız zaman 1'den 9'a kadar direkt ayarlama özelliği var. Tabi direkt ateşleri çalıştırmak istediğiniz zaman direkt kendinden basarak ve çevirdiğiniz zaman direkt aynı şekilde kendi minyatür özelliğiyle çakma direkt ateşlemeye geçebiliyor. Tencere ızgara tipi olarak baktığımız zaman ise parlak emaye olarak geçiyor. Genişlik olarak baktığımız zaman ise normal 60'lıklardan birazcık daha üstün 65'liktir. İç ölçülerinde herhangi bir farklılık yok. Yine 59'a arka bölmeye 49 olarak kesiliyor. Sadece sol bölmeden 2,5 santim, sağ bölmeden 2,5 santim olarak sadece genişletilme yapılmış arkadaşlar. Tabii kolayca rahatça temizleme yapabiliyorsunuz. Bunda aslında şöyle söyleyeyim. Teknolojideki direkt 9 seviyeli olarak ısı ayarlama yemeğiniz için en uygun olarak seçeneği her seferinde kıvamında pişirebilmeniz için press flame olarak yemeklerini pişirme kontrol edebilme ve elinizde de direkt görebiliyorsunuz ayarını yapabilmek için. Özellikle zaten demin biraz önce dediğim gibi 9 kademe olarak buradan istediğiniz gibi ayarlama yapabiliyorsunuz.
Onun haricinde baktığımız zaman Expert Clean var. Kaplamalı yüzeyler için pişirilmesi olan, sonrasında ocağınızı temizlemek zaten gözünüze büyümemesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun öyle bir özelliği var ki kolayca ve hızlı bir şekilde de rahatça da temizlemesini sağlayabiliyorsunuz. Parlaklığını koruyan nano kaplama sayesinde ise parmak izi dahi bile kolayca silinebiliyor. Expert Clean özelliği. Özellikle zaten direkt bunları vurgulama olarak, hatta buradan kare koduyla da direkt nasıl bir özellik olduğunu da görebilme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz zaman tabi bunları rahatça çıkartabiliyorsunuz. Çıkartabilip değiştirebilme alternatifleri var. Ocağa baktığınız zaman. Şu anda zaten 651 serilerin bir nevi yenisi artık bütünleştirilmiş. Özellikle çünkü çok isteyenler vardı. Çünkü onları tek tek ayrı yerine bütün olarak kullanım isteyen müşterilerimiz de vardı. O yüzden 651'in yeni serileri EKS, EKB, EKG diye geçiyor. Onları da tercih olarak da seçebilirsiniz arkadaşlar. Teknoloji Garajı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece yeni videoların çekimlerini yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.